Türkiye'nin Suriye'deki PKK/YPG terör örgütüne yönelik yeni bir harekat başlatacağını açıklaması sonrası paniğe kapılan Amerika Türkiye'yi engellemeye çalışıyor. Sanki bölgede bir istikrar varmış gibi yapılacak yeni bir operasyonun istikrarsızlık oluşturacağını iddia eden Amerika, destek olduğu terör örgütünü korumanın peşine düştü. Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal, Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Linda Thomas-Greenfield'a Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit eden terör örgütlerine karşı gereken tedbirleri almayı sürdüreceğini belirtti. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre Bakan Yardımcısı Sedat Önal, Hatay'ı ziyaret eden Thomas Greenfield ile telefonda görüştü. Görüşmede daimi temsilci Thomas Greenfield'in, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde bir askeri operasyon gerçekleştirmesinden kaygı duyduklarını belirtmesi üzerine Önal, PKK-YPG-PYD terör örgütünün sadece Suriye'nin toprak bütünlüğüne değil, Türkiye'nin ulusal güvenliğine de varoluşsal tehdit teşkil ettiğini, Ekim 2019'da Amerika Birleşik Devletleri Rusya Federasyonu ile varılan mutabakatlardaki hükümlerin bugüne kadar yerine getirilmediğini bildirdi. Önal ayrıca Thomas Greenfield'a son dönemde bu bölgeden Türkiye'ye yönelik terörist tehdidinin daha da arttığını, güvenlik güçlerine, sivilleri ve Türkiye'nin sınırları içini de hedef alan bu saldırılara ve bölücü gündemin ilerletilmesine Türkiye'nin kayıtsız kalmasının beklenemeyeceğini, Türkiye'nin hayati milli güvenlik çıkarlarını tehdit eden terör örgütlerine karşı gereken tedbirleri almayı sürdüreceğini ifade etti. Rusya tarafından da Türkiye'ye karşı hadsiz bir açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin Suriye'de onsuz da karmaşık olan durumun tehlikeli şekilde bozulmasına yol açabilecek eylemlerden kaçınmasını umduklarını belirtti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine askeri operasyonla ilgili haberleri endişe ile karşıladık. Ankara'nın, Suriye'de onsuz da zor olan durumun tehlikeli şekilde bozulmasına yol açabilecek eylemlerden kaçınacağını umuyoruz ifadesine yer verildi. Bununla birlikte Türkiye'nin, ulusal güvenlik kaygılarını anlayışla karşıladıklarını kaydeden Rusya Dışişleri Bakanlığı, bu bağlamda, Suriye-Türkiye sınırında güvenilir güvenliğin sağlanmasının ancak sınıra Suriye Ordu birliklerinin konuşlandırılmasıyla mümkün olduğuna inanıyoruz diye ekledi. Rusya Dışişleri Bakanı Yardımcısı Mihail Bogdanov da Türk yetkililer ile temasları olacaklarını açıkladı. Bogdanov, bu yüzden beklemeliyiz. Henüz varsayımlara girmeye gerek yok. Rusya, her zaman sorunların görüşme yolu ile çözülmesinden yana. Ancak teröristlerle mücadele edilmesi gerektiği anlayışı ile birlikte kimin terörist olarak değerlendirileceğine dair genel bir fikir olmalı. Bu yüzden beklemeliyiz. Dışişleri Bakanı Lavrov'un Türkiye ziyaretine Savunma Bakanlığı yetkilileri de eşlik edecek. Türk mevkidaşları orada olacak. Türkiye ile önemli görüşmeler yürüteceğiz. Askeri konular da masada olacak dedi.
Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Tel Abyad'a saldırı hazırlığında olan PKK terör örgütü üyesi teröristlere ait bir çok namlulu roket atar sistemi Aynel Arap güneyindeki Lafarge fabrikası yakınında imha edildi. Çok namlulu roket atar sistemini taşıyan aracın sürücüsü olan üst düzey bir PKK terör örgütü üyesi de etkisiz hale getirildi. Türk kuvvetleri ayrıca terör örgütü destekli sözde Münbiç Askeri Meclisi tarafından kontrol edilen Al-Boğaz ve Al-Kavikli köylerindeki terör mevzilerini yerle bir etti. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 100. gününe girildi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Birleşik Kuvvetler Operasyonu tarafından Donetsk ve Luhansk bölgelerinde savunma operasyonları yürütülmeye devam edildiğini açıkladı. Rus ordusunun tüm savunma hattı boyunca saldırılar düzenlemeye devam edildiği aktarılan açıklamada, işgalciler Donetsk ve Luhansk bölgelerinde yaklaşık 30 yerleşim yerine ateş açtı, 52 sivil tesisi imha etti. Saldırılar sonucu 5 sivil hayatını kaybederken, 7 sivil de yaralandı denildi. Açıklamada, Rus ordusuna ait 5 tank, 3 topçu sistemi, 2 zırhlı aracın imha edildiği, Donbas hava sahasında ise 3 adet Orlan 10 insansız hava aracının düşürüldüğü kaydedildi. Doğu Operasyonel Taktik Grubu sorumluluk alanında 32 Rus askerinin öldürüldüğü, 2 tank, 1 BMP, 1 BTR, 2 topçu sistemi, 1 havan ile insansız hava aracının imha edildiği belirtildi. İngiltere Savunma Bakanlığı da Rus ordusunun Ukrayna'da 100 günde Kiev ve Ukrayna hükümet merkezlerini ele geçirmeye yönelik ilk hedeflerine ulaşamadığını açıkladı. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından istihbarat güncellemesi adı altında yapılan paylaşımda, Ukrayna'nın güçlü direnişi ve ilk 24 saat içinde Hostomel Havaalanı'nın güvenliğinin sağlanamaması, Rus taarruz operasyonlarının geri püskürtülmesine neden oldu. Yanlış planlama varsayımları ve zayıf taktik yürütme yoluyla ilk planın başarısız olmasının ardından, Rusya operasyonel tasarımını Donbas'a odaklanmak için uyarladı. Rusya şimdi Donbas'ta taktik başarı elde ediyor. Rus kuvvetleri ivme kazandı ve şu anda Ukrayna muhalefeti üzerinde inisiyatifi elinde tutuyor gibi görünüyor denildi. Rusya'nın Luhansk Oblastı'nın %90'ından fazlasını kontrol ettiği ve önümüzdeki 2 hafta içinde kontrolü tamamlamasının muhtemel olduğu aktarılan paylaşımda, Rusya, bu son taktik başarıları, önemli bir kaynak maliyetiyle ve genel harekatın tek bir bölümünde kuvvet ve ateş toplayarak elde etti. Rusya, tamamı savunmaya geçen diğer cephelerde veya eksenlerde manevra veya hareket üretememiştir. Rusya'nın orijinal planına göre ölçüldüğünde, stratejik hedeflerin hiçbirine ulaşılamadı. Rusya'nın herhangi bir başarıyı elde etmesi için sürekli büyük insan gücü ve teçhizat yatırımı gerekecek ve muhtemelen daha fazla zaman alacaktır denildi.
Ayrılıkçıların sözde bağımsızlık ilan ettiği Luhansk'ta çatışmalar yoğunlaşırken, Rus taarruzuna karşı var gücüyle direnen Ukrayna adına cepheden kötü haber geldi. Bölgenin en yoğun nüfuslu kenti olan ve günlerdir yoğun Rus saldırısına maruz kalan Severodonetsk şehrinin büyük bir bölümü Rus ordusunun eline geçti. Ukrayna ordusunun geri çekildiği kaydedilirken, son kale Lysychansk'ın düşmesi halinde Rus güçleri Luhansk'ta hakimiyet sağlamış olacak. Rus güçleri, Luhansk bölgesinin önemli sanayi kentleri Severodonetsk ve Lysychansk'ı kuşatmış ve bu kentlere doğru taarruza geçmişti. Luhansk bölge valisi Serhiy Hayday yaptığı açıklamada, Ukrayna kuvvetlerinin yaklaşık %80'inin Rus kuvvetleri tarafından kontrol edilen şehirde büyük kayıplar verdikten sonra geri çekildiğini söyledi. Geriye çekilen birliklerin son kale olarak ifade edilen Lysychansk'ta savunma pozisyonu aldığı belirtiliyor. Eğer Rusya Severodonetsk'in ardından Lysychansk'ı da ele geçirirse, bu durumda Luhansk bölgesinin tamamının denetimini almış olacak. Konuya ilişkin Amerikan Newsmax haber sitesine açıklama yapan Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, bölgedeki durumu çok zor şeklinde tarif etti. Askeri kaybı ilk defa bu kadar net bir dille ifade eden devlet başkanı, Ukrayna'nın doğusundaki durum çok zor. Her gün 60 ila 100 asker kaybediyoruz ve çatışmalarda 500 kadar yaralı veriyoruz dedi. Öte yandan Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan askerlerinin, iki ülke sınırının Kelbecer istikametindeki Azerbaycan mevzilerine havan topları ve büyük çaplı silahlardan ateş açtığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada, 2 Haziran akşam saatlerinden 3 Haziran gece saatlerine kadar Kelbecer ilinin Zeylik ve Yellice köyleri istikametindeki Azerbaycan mevzilerinin Ermeni birliklerce ateş altına alındığı bildirildi. Açıklamada, Ermenistan birliklerinin havan topu ve büyük çaplı silahlarla ateş açtığı, Azerbaycan birliklerinin de derhal misillemede bulunduğu kaydedildi. Azerbaycan askerleri arasında can kaybının bulunmadığı belirtilen açıklamada, Ermeni tarafı, kendi kamuoyunun dikkatini iç süreçlerden uzaklaştırmak için büyük çaplı silahlar kullanarak sınırdaki durumu gerginleştirmeye çalışıyor. Provokasyonların tüm sorumluluğu Ermenistan yönetimindedir, ifadeleri yer aldı.